Velhasıl burada şunu kaçırmamak lazım. Bakın şimdi hep suyu bulandırmaya çalışanlar. Yok Tayyip Erdoğan işte ne yapıyor? İşte Gazze'yi satıyor bilmem ne. Ya sizin haddinize mi? Tayyip Erdoğan'ın Filistin için yaptıkları, Tayyip Erdoğan'ın Filistin halkından ne kadar dua aldığını siz biliyor musunuz? Hadi Gazze'ye gitsene, girsene bilmem ne falan filan. Ya siz ne yapmışsınız ki bu ülkede ya da Müslümanlar için, ümmet için Tayyip Erdoğan'a hesap soruyorsunuz? Tayyip Erdoğan zaten elinden gelen çok daha fazlasını yapıyor. Ama her şeyden önce tabii ki bir strateji var ortada. Nedir? Türkiye'yi olabildiğince savaşa çekmek, Türkiye'yi olabildiğince belirli zorlukların, sıkıntıların içine sokma. Suriye'de de vardı bu strateji, değil mi? Yani Irak'ta da yaptılar. Güçlü liderler bunları görür, ona göre hareket ederler. Çok uzatmadan dediğim gibi burada şunu unutmayalım. İsrail'den bütün dünya rahatsız. Bak, bütün dünya. Netanyahu hükümeti söz konusu olduğunda burada tabii ya kendi halkında zaten çok şey var.
Kendi halkı bile rahatsız.
Ama dikkat edin, Amerika'nın içinde demokratlar ve cumhuriyetçiler arasında farklı değerlendirmeler var. Netanyahu ve İsrail açısından. Tayyip Erdoğan şunu çok iyi biliyor. Hem Avrupa'nın içinde hem Amerika'nın içinde bölünme var İsrail'le ilgili. Tayyip Erdoğan bunu iyi görüyor ve bunun üzerine bir strateji kuruyor. Yani yok Boeing aldı, şunu yaptı, bunu. Ya geç Allah'ını seversen. İsrail'in en sevmediği, doğrudan bakanlarıyla sosyal medyadan hakaret ettiği, tehdit ettiği kim var ya? Tayyip Erdoğan var. Biliyorlar. Onun dışında karşılarına çıkacak kimse yok. Diğerlerine bütün Arap ülkelerini tehdit etmedi mi? Bakın sonunuz şöyle olur, böyle olur, Mursi gibi olur demediler. Onun için buradaki bu şeyi de görmek lazım. Tayyip Erdoğan'ın Amerika'nın içindeki İsrail bulantısını çok iyi bildiği ve bununla ilgili ya çok açık konuşalım. Trump Netanyahu'ya karşı destek topluyor kardeşim. Bu kadar basit. Diyor ki ya şu adamdan beni kurtarın diyor. Manyak, cani, psikopat, apokalips şeyi üzerinden, yani böyle Tanrı'yı kıyamete zorlama manyaklığı üzerinden içerideki neokonlarla beraber hareket eden bir Netanyahu var.
Yani neticede şu mu olacak? Türkiye ile İsrail karşı karşıya geldiğinde Trump tarafsız mı kalır?
Bu tabii ki çok ciddi bir argüman. Bunu bilmiyoruz ama şunu biliyoruz. Trump ve destekçileri bakın %86'nın üstünde diyorlar. Cumhuriyetçi kanatta oy verenler İsrail'den, doğrudan İsrail'den rahatsız bakın. Demokratlara baktığınızda da gene %50'leri buluyor, üstünü geçiyor. Amerika'da son 3 sene içerisinde Amerika'nın genelinde yapılan Pew Research Center diye bir yer var, yani çok önemli bir yer. %52-53'lerde İsrail rahatsızlığı. Bakın uzmanlar şunu konuşuyor Feridun Bey. Dünyadaki en büyük Yahudi katliamları Amerika'da başlayabilir diyorlar. Bakın bunlar ciddi şeyler. Ciddi veriler.